Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de myClub'da ortaklaşa Serdar'la beraber Perşembe günü yeni bir heyecanlı seriye başlıyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Hacım, Perşembe biliyorsun istatistikler sıfırlanıyor ve bu hafta inşallah iyi bir derece yapmaya çalışacağız. Bu arada bu videoyu ben kaçta atarım bilemiyorum ama senin videondan inşallah sonra atarım. Geçmiş olsun dileyim öncelikle sana.
Eyvallah, sağ olasın.
O yüzden detayını çok fazla vermeyeyim.
Şu an 19 parmak oynuyorsun.
Belki ben daha önce atmış olduğum videoyu. Senin şey durumu ortaya çıkmasın.
Hı hı.
Ama Serdar'ın eli böyle olunca geçen hafta biraz ara vermek zorunda kaldık. O yüzden çok fazla yukarılara tırmanamadık. Ama bu maçta inşallah, bu arada biri 90 seviye, biri 79 seviyede rakiplerimizin.
Küçük bir şey daha söyleyeyim mi?
Tabii.
Yunanlı rakip toplam 9 maç yapmış. 7 galibiyet, 2 beraberlik ve başka hiç maç yapmamış. Yani şu an istatistiklerde hiç yenilgisi olmayan bir adam.
myclub hiç oynamamış, ortaklaşa sarmış herhalde Serdar anladığım kadarıyla.
Herhalde, bilmiyorum.
O da beraber oynuyorlar tahmin ediyorum. O yüzden tahmin ediyorum birbirlerini tanıyan rakipler. O yüzden biraz daha kontrollü, dikkatli oynamamız gerekiyor. Ama inşallah gerçek oyunumuzu ortaya yansıtırsak oyunun rakibe yardımcı olmayacağı bir noktada zaten inşallah kazanırız diyelim.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game.
Bu arada güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Temperatures are kind as well.
Şimdiden myclub ortaklaşa COOP maçlarının devamı için.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Ve ben yeşil olarak görünüyorum. Serdar da sarı, o şekilde de takip edebilirsiniz.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must.
Bunlar yalnız iyi adam.
Daha dakika 1. Hacı direkt nazar değdirmem peki.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Yukarıda bir boşluk var. Süpersin.
And already we're underway here.
Aha.
Here's a guy that qualifies as one of the best.
Ah be.
Ee,
Çok iyi, çok iyi.
Surely a foul, free kick.
Of! Ya yaralı parmağıma geldi.
<laughs>
What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
Şimdi PES Türkiye ailesinden gelenler vardır. Ben bu golü
Well, he knows he has the ability to
Benim vurmam gibi ayarlama da.
yok.
put this exactly where he wants. He'll always back himself.
Hacı! Son anda çıkardı kaleci.
Brilliant stop from Oblak! Oh, he's pulled off a fine save.
O zaman biz şu güzel golle başlayalım. Arnold'da da vurabilir miyim orada bilmiyorum ama.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and
Ayağıma bir top alayım da vurması
Aha.
deal with it well.
kusur kalsın.
Yok offside.
Ah be.
Şey Zeybek oynuyorsun galiba.
<laughs> Araya iyi girdi rakip. Dakikalar 7. İki kalede de tehlikeli pozisyonlar var ama gol erken bulmamız lazım.
Çok iyisin.
Yine Zeybek kontrol.
And here's Cristiano Ronaldo.
Allah'ım ya. Topu da almamayı.
Yeah, he's found a
Topu almak da istemiyorum ha.
Evet ama gidiyor kendi alıyor işte.
Hacı kaleci sende.
The referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Herhalde canım. İyi izle. Mümkün değil bunun gol olması.
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter. Oh, nearly.
<laughs> Hakikaten bunun gol olması mümkün değil.
Zaten gerek kalmadı. <laughs>
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Bu nasıl bir ince dokunuştu ya?
Aşağısı.
Acele etmiyorum.
And helps available out wide.
Yaparsın o klas hareketini.
Messi gets it back.
Aha.
Eee?
The referee's awarded a free kick.
<laughs> Allah başladık yine e'lere.
Yanlış anlama da affetmem oradan bana verirsen.
Sana bir şey diyeyim, yaz haneye biri.
So another set play.
Dur bekle.
Tamam.
Hacı kalecinin önüne gel.
So he's plotting something before playing it in.
Aynen. O ne be? Çok kötü
Ya
Denied by a great
vurdu.
Beko niye kafaya çıkmıyorsun ki?
piece of goalkeeping. Absolutely terrific, terrific reflexes.
Eyvah aşağısı boş.
Goalkeeping at its very best.
Ha?
He's found his man. Oh, he's in! Looking for goal!
Ya şu pasın... Aa!
And the defence can get it clear. He's going after it.
Penaltı.
Oh, real danger here.
Bu ne? Şu an yaptı.
Hacı o adam orada bayağı bir dayadı ama.
Peki. Hadi gel sonra gitsene içeri.
Şunu değiştir şunu istersen. Beckham'la mı kullan?
Yok yok geç sonra içeri.
Harikasın be. Ah.
Out for a throw.
16. dakika. Biraz daha rakip yarı sahada fazla görünmeye başladığımız dakikalar. Bizim. Ya nasıl olur?
Another throw in.
Tamam sakin. Yukarı tutsan.
Ben de.
Mbappe. Lukaku plays a clever pass.
İçerideyim.
It's Cristiano Ronaldo!
Aslan Oblak be. Çektim manuel galiba.
He's pulled off a fine save.
Evet.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Rakibin ilk tehlikeli pozisyonu diyebiliriz. Out.
Out of play for a goal kick.
Hacım göğsünde tutarsın onu.
Loses his balance and loses the ball.
Bak yukarı veriyorum ya.
Maybe goalless, but it is not without interest.
Çok iyiydim ben.
Yeah. Oh, shooting chance!
Aha!
<laughs> Top ağlara
Goal!
Oğlum hep bize denk geliyor.
yapıştı. Hani küçüklüğümüzde şey
Barcelona!
<laughs> Başlık.
vardı ya Serdar, hani toplar vardı atıyorduk.
Barcelona are in front.
Yapışıyordu.
Evet.
Time
Basket potasının da
Başlık hazır.
20, he was never going to
kenarına yapışır biliyorsun değil mi?
Başlık hazır. Top ağlara yapıştı.
Cristiano Ronaldo is the obvious danger man here, and yet he was
He?
Evet.
afforded way too much freedom. I think he was gifted That goal, his reputation should have been warning enough for them.
Şimdi.
Barcelona take the lead.
Ben soyunayım orada bari.
Ah!
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
Hacı sen soyunma ne olur.
Buyur hacım.
Hits one!
Ya sen var ya.
İşte bu. Bir anda 2-0 oldu.
Scored!
Rakip o top ağları yapıştı kaldı.
And already they're looking to run away with it.
Oradan sonrasında maç koptu zaten. Hatta kapağı da onu
<laughs>
What a great finish, but how
koyarım Serdar, yapışsın abi.
Her maç bir şey çıkıyor anasını satayım.
about the touch? It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
Vallahi billahi. Yalnız bir golle kendimize geldik, görüyor musun? Of.
Barcelona grab a couple of goals without reply.
Atamadım.
It's 2-0. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Ay. Ay.
Oh, he's found him in space.
Ay.
Ronaldo opts to play. He's gone for it!
Ya oğlum böyle yapıyorsun 10 dakikayı geçmiyor.
Aman. Aman.
More.
Millet çıkıyor.
All too easy.
Bir şey söyleyeyim. Hazırlanış açısından muhteşem bir gol oldu.
They are in danger of disappearing out of sight.
Kesinlikle.
Hacı formda başladık sanki, ne dersin?
Even some of the opposing fans are clapping that.
Allah!
You just have to appreciate it.
Ağzını açtı ya bir hata alırsın.
Well, the ball flight may be
Tutarım onu ben.
Tutarsın her türlü.
unpredictable, but the predictable
Bak durdu orada,
Bak dur.
part was the technique.
görüyor musun?
It screamed goal all the way.
Abi delireceğim ya.
Herif.
Massive leap!
Of, çizgiden çıkarışım peki?
And that's been levered clear. Has a hit! Oh, the keeper's equal to it. Well, the defence are in a good position to get behind the ball and let them just try from range.
Sen de.
Harikasın be. Ah.
Sanchez cuts it out.
Yok offside.
Yok offside.
Now it's Beckham. He's got away. Beckham.
Hacı ya.
Can he get the shot away?
Ya atacağın varsa atarsın onu.
Ulan ne ballı adamsın. Yine ayağına yapıştı, görüyor musun?
Bak. <laughs> Bir Konami sözüdür bu.
Oh, through Butter. They have done it again.
Atacağın varsa atarsın.
Atacağım varsa atarsın. Hacı bunlar 90 seviye, biri 79 seviye.
Oblak reacted well to the initial effort, but
Hiç
Hı.
couldn't get it right out of the danger
yenilmemişler.
70, 69 diye şey yaptım.
area. Oh, that's great awareness.
79 mu?
Full. It's Cristiano Ronaldo!
79, biri 90, biri 79.
Plays it back.
Ama herhalde devrede çıkabilirler. Ne diyorsun?
Bence çıkmazlar bunlar.
Nicely controlled. There's no flag.
Yediremezler mi?
Bence evet.
Cross deflected behind for a corner.
Ama biz yedirebiliriz.
Helal.
Oh, smart save.
Ya şu yumruklara artık bıktık ya.
And here's Gerrard.
Faul verecek ha.
Gerrard shoots! And the ball's come out. Mbappe.
Oy.
Rume.
Bak.
Nicely measured pass.
Sakın geçmesin o.
Been intercepted,
Vallahi işerdim ben.
Ah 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 ah.
and that will come to nothing.
Yemin ediyorum işerdim.
There really wasn't very much in that. Not far away from being a telling final ball. Look, the game is full of ifs and buts.
Süpersin be.
If only the pass could have completed its <laughs> journey.
Geldim.
And the shot!
Yapacak bir şey yok hacı.
Buna yapacak bir şey yok.
Sticks it away!
Olsun daha iyi oyundan çıkmasınlar. Video yarıda kalmasın.
<laughs>
Yeah, looking back at that, that's how you play on the
Aa oyun
Ve
quick, precise,
planında tüh be.
acaba dedim bu gol hani onları biraz hani oyunun içine mi aldı?
and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Ama başka bir şey içine almış.
İçine aldığı kesin de.
Well, they have a goal, but it is surely too much to hope for a comeback.
Ya. Bak nefret ettiğim en baş şeylerden biri şu.
Sanchez does well there, alert.
Basıyorum. 2 saniye sonra algılıyor. Buyur hacı. O ne be?
It's come loose.
Played into space out wide.
Ana.
Sen de. Hoca sen. Ho. Ee?
Bıraktı. Gel. Kylian. Kylian.
Mbappe going for goal!
Aa.
Oğlum geldi kaç içeri kaç işte ya.
For the first half, breathless ending.
Gördüm zaten Kylian dedim. Hoş.
Barcelona produced a terrific spell at the end there, culminating in a chance that their fans could not believe did not go in.
İlk yarı iyi bitirdik arkadaşlar. Gerçekten de iyiydik. Gerçekten de iyiydik. Ve bakalım
Aa, tamam bunlar çıkmaz.
Barcelona
Oyun
ikinci yarı nasıl
have
planı yapıyor.
olacak? Oyun planı yapıyorlar Serdar.
been simply outstanding in the first half for me, and I think the scoreline is a very fair reflection.
Sence şu anda oyun planı yapmalarının amacı hani Ahmet farkı koruyalım mı?
Their boss being the perfectionist that he is, won't be happy that they haven't kept the clean
Yoksa maça nasıl ortak olabilirizin düşüncesi mi?
Ya onların ne yaptığı umurumda bile değil de buradan PES Türkiye ailesine seslenmek istiyorum.
sheet, but yeah, it looks like they're going to get the job done. Barcelona lead by 3 in a game all about goals.
Yakın sürede 60 bin olduk.
It's
Aa,
Hakikaten
so easy on the eye and
tebrikler hacı.
onların desteği benim için çok önemli.
promises more of the same after the break.
Ve çok duygusal bir an yaşadım açıkçası.
So we're just settling back into this second half.
Orada 60 bini görmek.
Tabii canım.
İyi ki varlar.
Çok güzel bir şey.
And here's Cristiano Ronaldo.
Başkaları tarafından değer görülmek, sevilmek.
Lukaku provides an outlet.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Ben de acı herhalde 5000 olurum bu videoyu atarken.
They've been given a corner.
Az kalmıştı.
Bir de şöyle bir şey var.
İnşallah en yakın zamanda abonelerimizin yanına birer daha sıfır gelmesi ümidiyle.
Towering header! No mistake!
Aynen öyle. Bir de PES kitlesi olmayan bir oyun maalesef.
And they are right back within touch!
O yüzden bu kadar hani çabalamamıza rağmen belirli bir abone sayısındayız hala.
Great corner, and he did the rest. It's often the timing of the jump dictates what you can do with that header, and if you get it slightly wrong, then it's
Şu an PUBG videosu atıyorsak herhalde milyon olmuştuk ama bildiğimiz oyunu oynuyoruz, sevdiğimizi oynuyoruz.
Aynen öyle. Tam ben onu söyleyecektim.
that was beautifully met, it really was.
O yüzden
So is this the
bu böyle
Ya bir oyunu da
start of a comeback?
çekmeler falan.
sevmeden yapmak da keyifli değil Serdar ya. Hani
Tabii.
They've played it short.
Ya önüne atsa var ya.
Mes. Süpersin.
Messi. Chance! Messi hits it!
Hacı sen var.
Çok güzel.
İşedim.
In it goes!
Çok güzel. Harika çevirdi.
Oradan bir don verir misiniz bana?
They are cruising away.
Asistanıma söylüyorum.
Sırtı dönük. Hacı 60 bin olunca bakıyorum hemen bir asistan bulmuşsun kendine.
Oğlum manyak mısın? 90 binde şey tutacağım.
Barcelona grab a 3-goal lead. It's just too easy.
<laughs> Sen istiyor duş.
Ya bak işte ya.
No, it's an own goal!
En nefret ettiğim şey şu.
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter. It's ended in some embarrassment.
Bak.
Well, who saw that coming?
Yine başladık tavuk gibi.
It has certainly made things interesting.
Hı,
Oğlum bir
Well, that's something you don't
Allah'tan sırtıma çarptı da.
insan hakikaten sırtıyla nasıl engeller ya?
expect at a match like this, but I guess you have to take whatever way it comes, and very gratefully. Messi.
Çok güzel.
Sanchez. Mbappe.
Cristiano Ronaldo plays it through.
Süpersin be.
Robertson has it out wide and in space.
Oy.
Oh, nice touch.
Güzel.
Şey hoşuna gitti bir müddet sonra galiba.
<laughs> Bak topu bıraktım, gördün mü?
It's across the line and it's
Evet. Oğlum aynı maçtayız ya. Görebiliyorum doğal olarak.
lovely bit of skill there.
Ana. Korner.
I think that's a corner.
Hangi organizasyon?
Yes, it is.
Orta açacağım.
Ön direk. Ben altı pas çizgisine gireceğim.
Bekle. Ne? Anlamadım.
<laughs> Ah.
Strong punch.
Yanlış anlama da vururum. Ya bu ne be?
Struck first time.
Yakışıyor mu lan sana Messi?
And he's lifted it over.
Neyse ki koronadan dolayı taraftarlar arkadaşlar şişme.
He accepted the reputation to have a pop, and that defence was confident he
Orada gerçek taraftarlar yok. Bir sıkıntı olmaz.
Bu arada ilk mislerden normalde kartonlar vardı.
wouldn't succeed. Mbappe.
Ben şişmeyi tercih ediyorum ya. Oy.
Bak.
You have to say that was an exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks. Mbappe.
Abi niye sürekli vuruyorlar bana ya?
That's a promising ball.
Geldim aşağıda. Aha.
He's away.
Bitireceğim.
Can he find? Goes for goal!
Ah be.
Güzel. Denenirdi.
Oh, denied brilliantly.
O açıdan başka bir şey olmaz gibi geldi.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Hiç sektirmeyeceğim.
His reflexes were ultra sharp.
Ben de indiririm o zaman.
Sen bizi sektireceksin ama.
Now it's Lukaku. Mbappe.
Hacı zaten benim attığım kop maçlarının keyfi o. Ne olacağı belli olmuyor.
Mbappe unable to make it happen for all his good intentions.
Ya nasıl ya?
Ver kaç.
Mbappe. The ball needed to be better there.
Ah.
It's a wasted chance. Over to the left. Played back in.
Oy.
Ah be.
Real chance!
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Oy, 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 oy.
Really well taken goal.
Orada vuracak gibi yapıp çok hafif çekmek, köşeye sade bırakmak.
That's no fluke. It's what he was there for. Oh, Peter, you can't teach that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's.
Hakikaten daha ne olsun be.
Superb.
Oy.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
Biraz alkol almıştı Beckenbauer'da.
<laughs>
Barcelona blast themselves into a 3-goal lead.
Oğlum bak kayıp. Neyse.
And here's Cristiano Ronaldo.
Ay çok iyiydi.
That's a foul,
Hacım sana da yaptım ama.
Hacı hem beni hem adamı nasıl başardın onu ya?
no two ways about it.
Aynı anda iki kişi birden he?
Oradan geçse çünkü.
It was a cheap foul to give away.
Havertz'i oyunu aldın.
Oo.
Havertz'i kadroya aldın, kırmızı gelmiş.
Valla.
Evet.
Cristiano Ronaldo. Davis.
Oğlum bunlar çok iyi lan. Bir tane yakamadım adamı ya.
Alexander Arnold.
Çok iyi.
Mbappe.
Ah
Cristiano
Şuraya
be, nasıl böyle bir
Ronaldo.
ciddi attım mı ya?
pas? Hakikaten ya,
Ronaldo
Ben oraya bilerek koşuyorum ki
inanamıyorum kendime ya.
offside.
Rummenigge'nin önü açılsın diye.
Gerçekten kendime inanamıyorum.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change. Yeah, it's about time I think we saw some activity from the bench, but it's debatable as to what level of impact can be made from here. It's pretty late.
Hacı beni internetin gitmiş numarası
Mbappe.
Hı?
yapıp yüreğimi indirmek mi istiyorsun? Hacı nasıl gitti o seri be?
Goretzka.
Allah Allah.
It's found its way to it. Has a pop!
Hacı Lukaku'dur o kesin.
It's in! Just so calm under pressure.
Siyahileri tanıyorsun ya.
Oh, this fella's as slippery as
<laughs>
Ya bu da biraz saldık.
any way he freed himself to score. I mean, for that defence, it was a case of
Bu da şey çevirecekmiş gibi oyuncu değişiklikleri bilmem ne.
Ya maçın içinde kalsınlar diye her şeyi yapıyoruz.
brilliant.
Hani rakibi hani zevki çıksın diyoruz falan ama ciddiye alıp böyle tuhaf tuhaf hareketler.
So, just a consolation, or is there a way back from here?
Böyle oyuncu değişiklikleri falan.
Alexander-Arnold. And it's Messi.
Ah.
It's a loose ball. He's got options out wide.
Şu girişleri çok iyi yapıyorsun ya.
Heads it! Cleared without complication.
Bizim Onyekuru gibi bu.
<laughs>
Kafalıyı bir türlü atamıyor. Oy.
Aman be.
Beckham. Shapes to shoot!
Daha ne olsun be kardeşim ya.
He scores!
Amanın bo.
Daha ne olsun be.
Well, the goalkeeper would have helped to make his mind up on how he was going to finish it.
Hacı Beckham'ın ayak dışı pası. Senin ayak dışı pasın benim ayak dışı bitirişim.
He's made it three.
Vallahi billahi.
Quite a day at the office for him. That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent. Little doubt, that is a foul.
Ne? Az kalsın faul vermedi zannettim.
Ya ona faul vermeyecek var ya, ben bu oyunu bir daha oynamam.
Ben de oynamazdım. Yani bizim PES kariyerimiz ve YouTube kanalımız bu faule mi bağlıydı ya?
Nasıl olsa verdi, sıkıntı yok.
There's going to be another change here.
Evet.
Lukaku is being withdrawn here, but he's certainly made his mark. Yeah, he'll get a good ovation for his contribution. I'm not so sure why he's leaving us, though. There's no obvious sign of injury or fatigue. Goretzka. It's a fabulous position.
Bir tane daha çıkar mı be?
And it's been taken straight back. Oh, he's taken out. That'll be a foul.
Tam tamına 11 gol var arkadaşlar. 11 gollü bir keyifli bir maç oldu hacım.
Added time is up, and there goes the whistle.
Eline sağlık. Yine güzel bir galibiyet aldık.
Barcelona were irresistible here. Dominant, utterly ruthless.
İstatistiklere bir bakalım arkadaşlar.
Only ever one result, a comfortable win.
Gerçekten bakınca dışarıdan hani ilk baştan iyi bir oyuncu olarak görünüyorlar.
Jim, how do you reflect on what we've seen?
Yine tabii hani bizi zorlayamadılar ama yine Serdar bayağı bir üstündük seviyelerine
I enjoyed that, Peter. I thought the teams went about their work in a really committed manner.
Evet.
baktığımızda.
For me, it just always held an interest.
Eline sağlık kardeşim. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz pes yani ve PES Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın.
That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin.
COOP maçlarının devamı için, seri gelmesi için oradaki like butonunu gömçürün arkadaşlar.
A very good evening to you.
Hoşçakalın.